Herkese merhaba, adım Cihan Elmas. Ee, bugün size yaşam boyu öğrenme bağlamında mobil iletişim teknolojilerinden bahsedeceğim. Ee, mobil teknolojiler yaşam biçimlerimizi değiştirdiği kadar öğrenme biçimlerimizi de değiştiriyor. Bu bakış açısıyla tanımlandığında mobil öğrenme her zaman her yerde öğrenmeyi mümkün kılabilmek için mobil teknolojilerin tek başına veya diğer bilgi iletişim teknolojileriyle bir arada kullanılmasıdır. Bilişim alanında yaşanan gelişmeler e-öğrenme sistemlerinin geleneksel ve uzaktan öğrenme ortamlarında sıklıkla kullanılmasıyla sonuçlandı. E, bilgisayarlardan sonra mobil araçların da eğitim uygulamalarında kullanılmaya başlanması, e, gerçek dünya ve sayısal dünya kaynaklarının bir arada kullanıldığı, ders tasarımlarının yapılmasını mümkün kıldı ve günümüz eğitim anlayışında da yerini aldı. E, durum böyleyken birkaç soruyla araştırmamızı derinleştirebiliriz. Yaşam boyu öğrenme için hangi mobil teknolojiler gereklidir? Mobil teknolojiyle yaşam boyu öğrenme desteklenebilir mi? Mobil öğrenme ile yaşam boyu öğrenme hangi özellikler açısından ilişkilendirilebilir? Şimdi teknoloji alanında hızlı gelişmelerin yaşanması tabii ki yeni mobil cihaz ve teknolojilerin artışına da sebep oldu. Elektronik ortamlarda verilen hizmetler artık mobil ortamlarda da verilmeye başlandı. Dolayısıyla bizim de mobil cihaz kullanımımız ve kablosuz internet kullanımımız da aynı şekilde artmaya başladı. E, bu artışa bağlı olarak da mobil çağ adı verilen mobil teknolojilerin hemen hemen her alanı etkilediği bir durum ortaya çıktı. Tabii ki bu eğitim alanını da etkiledi. E, bu durum mobil öğrenmenin günümüzün yeni bir modeli olarak görülmesini de sağladı. E, eğitimde mobil teknolojileriyle öğrencilerin bilgiye erişimi, mobil eğitim ortamlarıyla olan etkileşimini kolaylaştırıyor. E, dolayısıyla da öğrenciler tarafından eğitim amaçlı kullanımının desteklenmesiyle beraber de yaygınlaşmaya başladı. Dolayısıyla burada artık bazı kavramları daha detaylı bakmamız lazım. Yaşam boyu öğrenme, mobil öğrenme, mobil okuryazarlık gibi kavramları biraz daha detaylı incelememiz lazım. Yaşam boyu öğrenme. Yaşam boyu öğrenme nedir? Yaşam boyu eğitim mevcut sistemi yeniden yapılandırmaya ve formal eğitimin sistemin dışında eğitimle ilgili tüm potansiyeli geliştirmeyi amaçlayan genel bir düzenleme. Örgün ve yaygın her türlü eğitim faaliyetini kapsayan geniş bir kavram. Ee, yaşam boyu öğrenmenin tabii ki diğer kavramlardan farkları var. Örneğin bireyi merkeze alıyoruz, okul dışı öğrenmeye önem veriyoruz, okulun rolünü değiştiriyoruz, devletin eğitimdeki ağırlığını azaltıyoruz.
Buna karşılık sosyal tarafların rollerini güçlendirip ve tabii ki de eğitimin belli bir zaman diliminde değil de her zaman olması gerektiğini vurguluyoruz. UNESCO'nun Learning to Be belgesinde yaşam boyu öğrenme kavramına yönelik e, çeşitli tanımları var. E, eğitim hizmetlerinin okul yaşı sınırları dışına yayılması, eğitime yaşam kalitesini arttıran bir araç olarak gösterilen ilginin artması, tabii ki günlük yaşamın ihtiyaçları ile bağlantılı eğitim alanlarının geliştirilmesi ve bunların üzerinde durulması, eğitimle ilgili kararlara çalışanların, ailelerin, toplum üyelerinin hepsinin katılmasını ve bütün bunları planlarken, yönetirken, hedef belirlerken açık fikirli olunmasını, vurgulanmasını istiyor. Bunlardan yola çıkarak da yaşam boyu öğrenmeyi üç temel amaca yöneltebiliriz. Birincisi, öğrenmede fırsat, fırsatlar yaratarak bireyin kişisel gelişimlerini sağlamak istiyoruz. Toplumsal bütünleştirmeyi gerçekleştirmek istiyoruz ve nihayetinde de ekonomik büyümeyi sağlamak istiyoruz. Ee, bireyler doğdukları andan yaşamlarının sonuna kadar farklı gelişim dönemleri içinde bulunuyor. Yaşam boyu öğrenme de tam bu noktada bireyin yaşamını kaliteli bir şekilde sürdürmesi ve yaşamının değişik dönemlerine uyum sağlaması için bilgi ve beceri kazanmasını sağlamaya çalışıyor. Yaşam boyu öğrenme anlayışının geliştirilmesinde eğitim kurumlarının tabii ki de önemli bir rolü var. Ee, sonuçta birey o bilgiye, o ulaşabilme olanağına sahip olmalı. Ee, bu öğrenmelerin daha sistemli yapılabilmesi için eğitim kurumları işte bu noktada devreye giriyor. Dolayısıyla yaşam boyu öğrenme yaklaşımı bireylere eğitim hayatları boyunca da bu beceri ve özellikleri kazandırmak amacıyla eğitim kurumlarını bu yönde bilinç biçimlendirmeyi gerektiriyor. Yani evet, okullara ihtiyacımız var. Evet, okullar sistemli, yaş ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyor. Ancak bu sistemlerin içine artık yaşam boyu öğrenmeyi destekleyici özellikleri de eklememiz gerektiğine vurgu yapılıyor. Peki yaşam boyu öğrenme ile teknoloji arasında nasıl bir bağlantı kurabiliriz? Ve yaşam boyu öğrenme sürdürülebilirliğini ve bu değişime uyum sağlaması için tabii ki de bilgi ve iletişim teknolojilerinden faydalanması gerekiyor. Sonuçta e, teknoloji de hızlı gelişiyor. Yaşam boyu öğrenme de sonuçta bir süreç. Dolayısıyla ortaya ikisinin bir araya gelerek oluşturduğu yeni bir öğrenme süreci ortaya çıkıyor. Peki bu yeni öğrenme sürecinde nasıl farklılıklara gidiyoruz? Artık öğretimimizi yapılandırma ve keşfe doğru yöneltiyoruz. Öğretmen merkezinden öğrenen merkezli eğitime geçiyoruz.
Materyalleri artık böyle düz bilgi almaktansa öğrenmeyi öğrenmeye çalışıyoruz. Ee, öğrenmeyi sadece okulla değil de yaşam boyuna yayıyoruz. Herkes için aynı bireyselleşmiş, yani tek düze eğitim değil de tamamen bireyselleştirilmiş, özelleştirilmiş öğrenmeye geçiyoruz. Monoton öğrenmeden eğlenceli öğrenmeye, aktaran öğretmenden kolaylaştırıcı, rehber öğretmene doğru da bir dönüşüm içinde oluyoruz. Ee, bu yeni öğrenme modelinde mobil teknoloji e, bu işin neresine girecek gibi bir soru sorduğumuzda tabii ki bunun literatürde yerini de söylememiz lazım. Ee, sonuçta mobil teknoloji de kendi içinde hızlı gelişen bir sektör. Ee, yaşam boyu öğrenmede e, sürekli bu değişime uyum sağlamak zorunda. O zaman bu ikilinin birbirini destekleyebileceği bir zemin hazırlamak zorundayız. İşte o zeminlerden biri de mobil öğrenme. Evet, biz yaşam boyu öğrenmeyi sağlamaya çalışıyoruz. Bunu sürdürülebilir kılmak istiyoruz. Bunun için teknolojiden faydalanıyoruz. Peki bu ikisinin bir araya gelerek oluşturduğu öğrenmeyi ne diyoruz? Tam da burada işte mobil öğrenmeye geliyoruz. E, mobil öğrenmenin tanımı tabii ki teknolojiyle birlikte süreç içinde sürekli değişen bir tanımı var. İşte iki bin bir, iki bin üç, iki bin beş, iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin on iki tanımları e, burada var. E, tabii ki tanımlara baktığımızda örneğin iki bin beş tanımında tek veya baskın teknolojinin taşınabilir mobil cihazlar olduğu her türlü öğrenme girişiminden bahsediyor. Ya da işte iki bin sekiz tanımında potansiyel olarak her an erişebilir ve her yerde taşınabilir cihazlar kullanılarak gerçekleştirilen öğrenmedir söylüyor. iki bin on iki tanımında internet bağlantısı özelliği olan taşınabilir cihazların eğitim amaçlı kullanımından bahsediyor. Peki mobil öğrenmenin özelliği nedir? E, mobil öğrenmede zaman ve mekan sınırlılığımız yok. E, geleneksel eğitimi destekleyebiliriz, uzaktan eğitimi de sağlayabiliriz. Bunu sağlarken P D A'lardan faydalanabiliriz. Tabii ki günümüzde ise akıllı cep telefonları, tabletler üzerinden bu faaliyetleri gerçekleştirebiliriz. E, mobil öğrenme zaman ve mekandan bağımsız olması, öğrenci merkezli bir model olması, eğitimde fırsat eşitliğini sağlaması yönünden de e-öğrenme modeliyle benzerlikler taşıyor. E, mobil öğrenme için tabii ki burada bir cihaz ve teknoloji kullanımından bahsediyoruz. Dolayısıyla bu cihaz ve teknolojilerin bize e, sunduğu sınırlılıklar da var. Örneğin kullandığımız cihazın işlemci gücü, ekran boyutu ya da internet kapasitesi gibi unsurlar bunun örnek gösterilebilir.
Ee, yaşam boyu öğrenmeden bahsettik. Ee, dedik ki bunun için artık teknoloji giriyor. Tamam, teknolojiyi de bir şekilde buna yerleştirdik. Ee, mobil öğrenme ortamımızı kurduk. Ee, peki mobil okuryazarlık nedir? Ee, biraz da bundan bahsedelim. Şimdi e, bütün her şeyin temelinde zaten birey var. Evet, birey yaşam boyu öğrenmeyi sürdürmek istiyor. Evet, birey teknolojiyi takip etmek istiyor. Yaşam boyu öğrenmesinde teknolojiyi kullanmak istiyor ama teknoloji de çok gelişiyor. Dolayısıyla bireyin bu teknolojiye ulaşmada e, seçici olması lazım. Bu seçiciliği sağlamak için de mobil okuryazar olması lazım. Mobil okuryazarlık nedir? Ee, öğrenenlerin hedeflerine ulaşmak ve kendi topluluklarında başkalarıyla iletişim kurmak için mobil teknolojileri kullandıkları bir anlam üretme. Yani daha da hedef, yani biraz daha böyle net ifade edersek, öğrenenlerin mobil teknolojileri kullanımı yoluyla hedeflerini nasıl öğrendikleri ya da bu hedefe nasıl ulaştıklarına odaklanıyor. Şimdi mobil okuryazarlığa sahip olan bir öğrenen e, tabii ki mobil uygulamaların sunduğu olanakları ayırt edebilmeli. E, bir mobil okuryazar olarak mobil araç kullanıcılarının basılı ve çoklu ortam araçlarının okuryazar olmaları da gerekiyor. Yani siz bir alanda bir uygulamaya eriştiğiniz zaman o alanla ilgili birçok uygulama olabilir. Dolayısıyla mobil okuryazar olarak bu uygulamaların birbirinden farklılıklarını bilmek zorundasınız ki gerçekten size faydalı uygulamaya, içeriğe, teknolojiye ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla bu noktada da mobil teknolojilerle öğrenme öğretme işlemlerinin gerçekleşebilmesi için de öğrencilerin, öğrencilerin mobil araçları teknik olarak kullanabilmelerine de bağlı. Dolayısıyla bu konuda da e, okuryazarlığın temel okuryazarlık becerileri kadar önemsenmesi ve bu becerinin geliştirilmesinde de öğretmenlerin öğrenenlere destek olması gereklidir. Peki yaşam boyu öğrenmenin gereği olarak mobil iletişim teknolojilerini nasıl kullanıyoruz? E, tabii ki mobil öğrenme eğitime katkıları var. Zaten az önce de bunlardan bahsettik ama şöyle hemen e, bir kere daha toparlarsak. Bir kere mobil öğrenme ortamlarında öğrenci ile öğretmenler arasında etkili bir iletişim aracı kurulabiliyor. Dolayısıyla öğrenci direkt birinci kaynaklara ulaşabiliyor. Ee, öğrencinin merkezde olduğu bir öğrenme ortamı var. Ee, zaman ve mekandan bağımsız bir şekilde öğrenme sağlayabiliyoruz.
E, istediğimiz zaman, istediğimiz yerden bu öğrenmeleri sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla bireyler fiziki olarak bu ortamda olmasa bile öğrenmelerini takip edebiliyor. E, eskinin monotonundansa eğlenceli öğrenme ortamları sağlayabiliyoruz. Bu öğrenme ortamlarında sesler, videolar, etkileşimli animasyonlar, simülasyonlar, ses dosyaları kullanarak birçok duyu organına hitap edebiliyoruz. Ve tabii ki bireyselleşmiş öğrenme ortamları sunabiliyoruz. Örneğin e, uyguladığımız içeriği kişilerin yaş ve cinsiyetine göre çeşitlendirip de e, öğrenenlere sunabiliyoruz. E, ayrıca bu ortamlara yönelik geliştirilen içeriklerin güncellenmesi e, bir basılı ortama göre daha kolay. E, öğrencilere ulaşımı daha kolay. Anlık geri bildirimler sağlayabiliyoruz. Bulut ortamları sayesinde işbirliğine dayalı öğrenme sağlayabiliyoruz. Engelli bireylerin eğitimde çoklu ortam desteği sayesinde diğer ortamlara göre çok daha fazla destek sunabiliyoruz. Peki mobil öğrenmenin hiç mi sınırlılığı yok? Tabii ki mobil öğrenmenin de sınırlılığı var. Ee, birincisi bu teknolojiyi sonuçta birileri kullanıyor. Biz kullanıyoruz. Dolayısıyla bizim kullanmamızdan dolayı, bizim temel farklılıklarımızdan dolayı bunun kullanımında da farklılıklar yaşanabiliyor. Ee, dolayısıyla e, bir uygulamayı aldık, o uygulamayı kullanmak istiyoruz. Dolayısıyla burada e, o uygulamanın benim mobil cihazıma uygun olup olmaması e, sonunda bazı sıkıntılar çıkabiliyor. E sonuçta cihaz kullanıyoruz. E bu cihazlar sonuçta şarjlı ve batarya ihtiyacı olan cihazlar. E, sürekli e, şarjımıza dikkat etmemiz lazım ya da işte elektrik desteğinin olması lazım. Tabii ki uzun süreli kullanımlarda fiziksel ve psikolojik etkileri oluşabiliyor. E, baş ağrısı, göz ağrısı, omurilik problemleri olabiliyor. Erken yaştaki çocuklarda bağımlılık yaratabilir. E, bireyselleşmiş eğitiminin olumlu yönünden bahsederken e, olumsuz tarafta ise sosyalleşme ve yüz yüze iletişimi de olumsuz alanda etkileyebiliyor. E, başka bir dezavantajı mobil araçlar küçük, e, biliyoruz telefonlarımızın ekranları küçük. Dolayısıyla bunlara odaklanmak, takip etmek biraz daha zor olabilir. E, mobil öğrenme ortamlarına katılabilmek için de tabii ki ek donanımlara ihtiyaç duyabiliriz. Ee, örneğin telefonunuz olmuyorsa tablete geçebilirsiniz, bir maliyettir. Ya da işte telefonunuzla bağlanıyorsunuzdur, yolculuktasınızdır. İkinci bir ek bataryaya ihtiyaç duyabilirsiniz, maliyettir.
Kulaklık alıyorsunuzdur, maliyettir. E, ya da uzaktan eğitimle aldığınız bir dokümanı bastıracaksınızdır. Bunun için bir yazıcıya ihtiyacınız vardır, bir maliyettir. E, bunları da göz önünde bulundurmamız gerekli. Bütün bunları, yani olumlu ve olumsuz yanlarını da bilerek hazırlanacak bir öğrenme ortamı da tabii ki bizim için daha etkin bir tasarım olabilir. Peki, yaşam boyu öğrenmeden bahsettik, mobil öğrenmeden bahsettik, mobil okuryazarlık seviyemizi yükselttik. Peki bütün bunların artık benim elime gelen cihazdaki hayat bulduğu nokta ne? İşte tam da orası bu işin kullanıldığı teknoloji. E, bu teknoloji ilk başta podcastlerle başladı. Orada video ve ses dosyalarını gönderiyorduk. E, tabii ki artık e, bu sayede biz e, hani internet olmadan da bu video ve sesleri istediğimiz zaman da istediğimiz kadar dinleyebiliyorduk. E, mobil öğrenme sayesinde e, bize bunları sunan cep telefonu, tabletler sayesinde artık e, daha da kolay erişebilir olduk. Peki cep telefonları nedir? Cep telefonları hepimiz biliyoruz. Günlük hayatımızda kullanıyoruz. Neredeyse vazgeçilmez gibi bir şeyimiz oldu. Ama burada önemli olan e, cep telefonlarının da aslında hepsinin kendine ait bir işletim sisteminin olduğu. Dolayısıyla buna yüklenecek mobil öğrenme uygulamalarının da e, bu işletim sistemlerine uygun olması gerektiğidir. Tablet bilgisayar kullanıyoruz. İşte telefonun küçük geldiği, bilgisayar taşımaktan da kaçındığımız durumlarda tabletlere yöneliyoruz. Ekranlarının biraz daha büyük olması, biraz daha fazla veri depolamaya uygun olması, taşınabilirliği açısından e, tabletler de bizim için e, bu mobil öğrenmeyi sağlama açısından önemli. Peki mobil öğrenme projeleri nasıl? E, örnekleri nedir? E, mesela bunların birçok örneği var. Microsoft'un öğrenme projesi var. İşte mobil Tools teknolojisi var, T U S K var. Bunların en genelinde e, öğrenenleri belli bir alanda e, o platforma çekerek o platformda e, bilgi almalarını, öğrenmelerini, kendilerini geliştirmeyi sağlıyoruz. Örneğin Microsoft e, mobil öğrenmede e, kişilere özel kurslar, sesli materyaller kullanıyoruz. Mobile Sports'ta e, kişileri spor alanında ilgilendiren konularla ilgili bir oyun düzenliyoruz gibi örnekleri var. Örneğin Johnson Johnson modelinde üç D ile birlikte gelecek nesil öğrenme çözümleri olan sanal bir öğrenme dünyası oluşturuyoruz. Burada öğrenciye e-posta, sesli mesajla destekliyoruz. Tabii bunları çoğaltmak mümkün.
Bunların ortak özelliği ne peki? Öğrenme sürecini zenginleştiriyoruz. Öğrenme etkinliğini sınıfların ötesine taşıyoruz. Öğrencinin ihtiyacına göre öğrenme sürecini tasarlıyoruz. Ee, tabii ki bu şekilde olması da e, bu alana yönelik olabilecek her türlü e, pedagojik uygulamaların da önünü açmış oluyoruz. E, bir sürü proje var. Burada örnekleri var. Örneğin Blue, Mobile Mer, The Mole, Cutting gibi. Mesela birkaçını örnek verebilirsek ülkemizde Fatih Projesi. E, bu projeyi de on altı milyon öğrenciye yedi yüz bin tablet bilgisayar dağıtılması ve bunların kurulduğu her yere e, internet altyapısının getirilmesi projesi. E, mesela The Mole projesi var. Amerika'nın yirmi iki ayrı ülkeyle gerçekleştirdiği bir bilgi paylaşımına da, yani dayanan bir proje. Mesela Mobile Learn iki bin iki iki bin on beş tarihleri arasında otuz üç ay boyunca on ülkeden akademi ve sanayi alanında paydaşların katıldığı bir proje. Ee, peki uygulama olarak ne var? Mesela Star World iki diye bir uygulama var. Ee, bu uygulamayı gece tek, yani telefonunuza indirdiğinizde e, örneğin gece cep telefonunu tabletin kamerası yukarı kaldırıldığında nereye bakıldığı, hangi takım yıldızının, uydunun ya da gezegenin görüldüğü söyleniyor. Ee, yani başka bir deyişle söz konusu uygulama gece etrafı kuşatan gökyüzünde neler olup bildiğini size gösterebilir. Mesela TED Talks diye bir uygulama var. Çok değişik alanların uzmanları tarafından teknolojiden bilime, sanattan yaşamın farklı alanlarına kadar uzanan iki binden fazla konuşmayı dinlemek, bu konulardaki merakını gidermek ve dünyalarını genişletmek isteyenler için önemli bir fırsat. Mesela World Atlas var. Ee, yaşam boyu öğrenenlere dünyayı tanıtacak, merak edilen ülkeleri tanıtacak bir uygulama. Ee, burada e, en yüksek çözünürlükte en güncel haritalara akıllı telefonlar üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Bu sayede kıtaları, ülkeleri e, bir telefonun ucunda bir uygulamada keşfedebiliyorsunuz. E, bütün bunları topladığımızda toplumlar artık kendini geliştiren ve yaşam boyu öğrenme becerilerine sahip bireylere gereksinim duyuyor. Öğretimin artık eğitim kurumlarıyla sınırlı olmadığı, yaşam boyu öğrenmenin zorunlu olduğu günümüz toplumları bireylerinin toplumların gereksinimlerini yeniden sorgulamak zorunda kaldığı bir dönemi yaşıyoruz. Önceleri yaygın eğitim, halk eğitimi ya da çıraklık eğitimi gibi adlarla anılmakla birlikte öğrenme artık yaşamın her anına yayıldığı göz önüne alınarak Yaşam boyu öğrenme kavramının kullanılmaya başlandığı günümüzde mobil teknolojilerin de bu işe girmesi bu süreci destekleyici ve hızlandırıcı bir görev olduğu da söylenebilir. Bireylerin herhangi bir alanla ilgili bilgi, beceri ve yetkinliklerini geliştiren ve örgün eğitimin dışında da hayat boyunca katılabildiği çeşitli öğrenme etkinlikleri, yaşam boyu öğrenme faaliyetleri kapsamında değerlendirilebilir. Ve bu noktada da mobil iletişim aygıtlarının mobil öğrenme bağlamında kullanılması, mobilitenin zamandan ve mekandan bağımsız erişimin desteğiyle açık yaşam boyu öğrenmeyi destekleyeceği açıktır. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.